MARCUS AURELIUS, Kendime Düşünceler. Birinci Kitap. Büyük babam Verus'tan lütufkar mizacı ve öfkeden uzak olmayı öğrendim. Babamdan, duyduklarımdan ve onunla ilgili hatıralarımdan yiğitliği ve mütevazılığı öğrendim. Annemden Tanrı korkusunu ve cömertliği, yalnızca zarar vermekten kaçınmayı değil, böyle bir şeyi aklıma bile getirmemeye özen göstermeyi, basit bir yaşam sürmeyi ve zengin birine özgü alışkanlıklardan mümkün olduğunca uzak durmayı öğrendim. Büyük büyük babamdan halk okullarına sık sık gidip gelmekten imtina etmeyi, faydası dokunacak öğretmenlerden evde eğitim almayı ve bu gibi şeylere para harcama yaparken özenli olmayı öğrendim. Bana bakıp büyütenden, ne yeşilden ne maviden ne Parmularius'tan ne Scutarius'tan yana olmayı, çaba sarf etmekten kaçınmamayı, azla yetinmeyi, kendi işimi kendi başıma görmeyi, her işe burnumu sokmamayı ve iftiraya kulak asmamayı öğrendim. Diognetus'tan beyhude uğraşlardan sakınmayı, mucize simsarları ve büyücülerin büyüler, şeytan çıkarma ve bu gibi şeyler hakkında söylediklerine inanmamayı, dövüştürmek için sürüm beslememeyi ve bu tip konularda heyecanlanmamayı, açık sözlülüğü desteklemeyi, felsefeyle ilgilenmeyi ve elbette ilkin Bakheus'un sonra da Tandasis'in ile Marcianus'un dinleyicisi olmayı, çocukluğumda diyalogları bir kenara yazmayı, bir sedire bir posta değer vermeyi ve Yunan yaşamının bunlar gibi mükemmel özelliklerine sahip olmayı öğrendim. Rusticus'tan kişiliğimin ihtiyaç duyduğu değişikliğe ve davranışlarımın terbiyesine olanak tanımayı, retorikten tat alma eğiliminde olmamayı, kendime ait küçük ahlak konuşmaları yaparak salt varsayımlarımı yazmamayı, sofulara ve hayırseverlere özgü şişkin bir karakter sergilememeyi, retorikten, şiirden ve ince, ince sözlerden uzak durmayı, evde cübbeyle dolaşmamayı ve bu gibi şeyleri yapmamayı, Rusticus'un Sinuessa'dan anneme yazdığı mektuplar gibi sadece bir dille mektup yazmayı, gücendiğim ya da gücendirdiğim insanlara karşı onlar yeniden barışmak istediklerinde sakinleşmeyi ve onları kolaylıkla affetmeye hazır olmayı, çok dikkatli ve titizlikle okumayı, kendi yüzeysel düşüncelerimle tatmin olmamayı ya da başkalarının sıradan görüşlerini hemen kabul etmemeyi, beni kendi kopyalarıyla tanıştıran Epiktetos'un söylevleriyle yüzleşmeyi öğrendim. Apollonius'tan ahlaken özgür olmayı, talihin zarını görmezden gelen kesinliği bir an için bile akıl haricinde başka bir bakış açısına sahip olmamayı, Şiddetli acılarda çocuğumu kaybettiğimde, geçmek bilmeyen hastalıklarda daima aynı kalabilmeyi, coşkunluğu ve rahatlığı bağdaştırabilen bir adamın yaşayan örneğini açıkça görebilmeyi, bir şeyi açıklarken sabırlı olmayı, felsefi ilkeleri iletme becerisi yanında deneyimini de kendisine bahşedilen armağanlar arasında gösterdiği anlaşılan birini tanımayı, arkadaşlardan apaçık lütufların nasıl kabul edileceğini ve bu lütuflar yüzünden ödün vermemeyi ve onları reddederken katı olmamayı öğrendim. Sextus'tan şefkatli olmayı ve bir evin aile reisi tarafından yönetilme örneğini, doğaya uygun yaşama fikrini, yapmacıksız asaleti, arkadaşlara sezgiyle yaklaşmayı, sıradan ve boş düşünceleri olan insanlara sabretmeyi, herkesle daha uyumlu olmayı, böyle bir muhabbetin dal kavukluktan daha yüce olduğunu, bu kişilerin şahsıma çok büyük saygı duyarak benimle zaman geçireceğini, bir şeyi doğrudan aktarabilmeyi ve yöntemde mahir olmayı ve bu yüzden de kaçınılmaz olan ilkeleri yaşama göre düzenlemeyi, öfkenin ya da başka bir duygunun herhangi bir şekilde açığa çıkmasına izin vermemeyi, buna karşın tutkudan azade özgürlüğü en büyük insani hassasiyetle bağdaştırmayı, abartmadan övmeyi ve böbürlenmeksizin sağlam bir eğitimden geçmeyi öğrendim. Gramerci Aleksandros'tan kusur bulmamayı ve dil hakkında bir şeyleri kavraması daha uzun süren barbarı veya Yunancayı dil bilgisinden yoksun şekilde ya da ahenksizce bağıra çağıra konuşanları kötülememeyi, fakat kendi yöntemiyle bir şeyleri ileri sürerek konuşma ihtiyacı olan kişiye nezaket ve anlayışla gereken cevapları vererek, bir şeyleri ortaklaşa ifade ederek ya da onunla konuşma şekline takılmadan kendisinin içinde olduğu durumu beraber değerlendirmeyi, bu gibi diğer şeyleri de onunla uyum içerisinde hatırlatmayı öğrendim. Fronto'dan dikkatimi tiranlığın özelliklerinden olan kıskançlık, ikiyüzlülük ve kurnazlık üzerine yoğunlaştırmayı ve genellikle benim yakınlarımda bulunup patriçe olarak adlandırılan kişilerin samimiyet kurdukları kişilere karşı sevgi ve şefkatten yoksun olduklarını öğrendim. Platoncu Aleksandros'tan birilerine sıklıkla veya mecbur kalmadan meşgul olduğumu söylememeyi veya mektupta yazmamayı ve bu davranış aracılığıyla sürekli olarak ömrümü birlikte geçirdiğim dostlarımı uygun olan bahanelerle başımdan savmamayı ve başımdan savuşturmak için ne gerekiyorsa onu söyleyen biri olmamayı öğrendim.
Catullus'tan beni bir şeyle itham eden arkadaşımın ithamı talihsiz bir şekilde mantık dışı olsa bile bunu önemsemeyi, onunla dostluk bağlarımızı eski haline döndürmeye çalışmayı, öğretmenler hakkında tıpkı Domitius'un ve Athenodotus'un hakkında anımsananlar gibi hararetli bir şekilde iyi sözler sarf etmeyi, çocuklara karşı dürüst bir şekilde sevecen olmayı öğrendim. Kardeşim Severus'tan aile, bilgi ve adalet sevgisini öğrendim ve yine onun sayesinde Teresea'yı, Helvidius'u, Cato'yu, Dion'u, Brutus'u tanıdım. Ondan demokratik yönetim düşüncesini, eşitliği ve konuşma özgürlüğünü ve her şeyden önce vatandaşların özgürlüğüne önem veren devlet idaresi fikrini, felsefeye önem verme hususunda dengeli ve değişmez bir karaktere sahip olmayı, iyilikseverliği, cömertlikte samimiyeti, güler yüzlülüğü ve arkadaşlarımın sevgisine itimadı, eleştirdiğim kişilere karşı şeffaf olmayı, arkadaşlarımın bir konuda neyi isteyip neyi istemediklerini eleyip gevelemeden bilmeyi ve bu konuda hiçbir suretle tahmine ihtiyaç duymamayı öğrendim. Maximus'tan kendime hakim olmayı ve her şeye göre şekillenmemeyi, hem bütün zor durumlarda hem de hastalıklarda iyi kalpliliği, hem teskin edici hem de ağırbaşlı, ılımlı bir mizaca sahip olmayı, yorulmak nedir bilmeden görevlerimin üstesinden gelmeyi, söylediğim sözleri düşünerek söylediğim, yaptığım işleri de kötü yapmadığım konusunda herkesin güvenini kazanmayı öğrendim. Hiçbir şeye şaşırmamayı ve hiçbir şeyden etkilenmemeyi, asla aceleci, üşengeç, şaşkın, kederli, durup dururken sırıtan ya da tam tersine sinirlenen ya da etrafına kuşku dolu bakışlar atan birisi olmamayı öğrendim. Yardımseverliği, hoşgörülü olmayı ve dürüstlüğü, doğru yola yönelen birinden çok doğru yoldan çıkarılamayan bir izlenimi vermeyi. Günün birinde herhangi birinin herhangi birine tepeden baktığımı düşünmemesini ve herhangi birinin de kendisini benden daha üstün sanmamasını sağlamayı, hoş vakit geçirmeyi, belli bir sınır içerisinde tutmayı öğrendim. Babamdan nezaketi ve isteyerek alınmış kararlar için cefakarlığı, olması beklenen onurlu işlerde boş yere kibirlenmemeyi, çalışkan ve azimli olmayı, kamusal yararı olan herhangi bir fikre sahip kişileri can kulağıyla dinlemeyi, bir şeyi hak eden birine hakkını vermekte kararlılığı, nerede çaba harcanması, nerede rahat davranılması gerektiğini tecrübeye dayanarak bilmeyi, genç delikanlının tüm cinsel arzularını durdurmayı öğrendim.
Başkalarının duygularına saygı göstermeyi, ne olur olmaz dostlarımı kendi ziyafetime çağırmayı, ne seyahat ederken onların bana eşlik etmelerine ihtiyaç duymayı, arkadaşlarım yapmakla mükellef oldukları herhangi bir iş yüzünden gelemediklerinde daima aynı kalabilmeyi, mecliste itinayla araştırma yapmaya hevesli ve gayretli olmayı, öte yandan erişilebilen yararlı fikirleri incelemeden pes etmemeyi, dostlarıma göz kulak olmayı, onlardan asla çabuk soğumamayı ve sinirlenmemeyi, her şeyde kendi kendine yetmeyi ve ışık saçmayı, gerçekleşmesi muhtemel bir şeye karşı önceden tedbir alabilmeyi ve en ufak şeylerin bile düzenlemesini sessiz sedasız yapabilmeyi öğrendim. Devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı, aşağıdaki bağlantılara tıklamayı unutmayın.